Merhaba Kadınlar Sitesi üyeleri, ben örgü admini Hatice. Bugün sizlerle 2 yaşına uygun güzel bir patik öreceğiz. Hatırlarsanız bu ipten daha önce yelek örmüştük. Şimdi de patiğini öreceğiz. Güzel bir takım yapacağız. Patiğimizi şöyle alt kısımdan başlayacağız. Yukarıya doğru tek parça olarak öreceğiz. Patiğimizi örmek için Bravo'nun yeşil bebe yünümüz var ve ağız kısmını süslemek amacıyla da beyaz ana kuzusu ipimiz var. 3,5 numara şişle de öreceğiz. Patiğimizin taban kısmı için, alt kısmı için 39 ilmek olarak başladım. Hemen ilk sırada arttırmalarımıza başlıyoruz. Kenardan birinci ilmeğimi örmeden aldım. Ördüğümüz ipi şöyle sağdaki şişe doladık. Hemen bir tane artma yaptık. Arada 18 ilmek haraşo olarak örüyoruz. Patiğimizi komple haraşo olarak öreceğiz zaten. Bu ördüğümüz ilk sıra örgünün ön yüzü olacak. 18 tane ilmeğimi haraşo olarak ördüm. Yine ördüğüm ipi sağdaki şişe doladım, artma yaptım. İkinci artmamı da burada yaptım. Arada bir ilmek haraşo. Yine ördüğümüz ipi sağdaki şişe doladık. Üçüncü artmamızı yaptık. Arada yine 18 ilmek haraşo. Yani sol şişimizde bir ilmek kalana kadar haraşo örerek gidiyoruz. Sol şişimde bir tane ilmeğim kaldı. Ördüğümüz ipi sağdaki şişe doladık. Dördüncü artmamızı yaptık. En son kalan bir ilmeğimizi de haraşo olarak ördük. Bu şekilde kenarlarda ve orta kısımda artma yaptım. 4 yerde artma yaptım. Bu şekilde ilk sıradaki artmalarımızı tamamladık. Döndük örgünün arka yüzüne. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimin hepsini haraşo olarak örüyorum. Örgünün arka yüzünde hiç artma, eksiltme hiçbir şey yapmıyoruz. Artmalarımızı, eksiltmelerimizi hep örgünün ön yüzünde yapacağız. Örgünün arka yüzünde tüm ilmeklerimizi haraşo örerek başa kadar gidelim.
Döndük örgünün ön yüzüne. Patiğimizin taban kısmında ikinci artmalarımızı yapacağız. Kenardan 2 ilmek haraşo. 2 ilmek ördükten sonra ördüğüm ipi sağdaki şişe doladım. Bir tane artma yaptım. Arada 18 ilmek haraşo. Buradaki 18 ilmek hiç değişmeyecek. Hep 18 ilmek olarak devam edecek artmalarda. 18 ilmeğimizi haraşo olarak ördük. Yine ördüğüm ipi sağdaki şişe doladım. İkinci artmamı yaptım. Arada 3 ilmek haraşo. 3 ilmeğimi ördüm. Yine ördüğüm ipi sağdaki şişe doladım. Bir tane daha artma yaptım. Arada 18 ilmek haraşo. Yani sol şişimizde 2 ilmek kalana kadar haraşo örerek gidiyoruz. Sol şişimizde 2 tane ilmeğimiz kaldı. Ördüğümüz ipi sağdaki şişe doladık. Bir tane daha artma yaptık. Kalan 2 ilmeğimizi de haraşo olarak örüyoruz. Döndük örgünün arka yüzüne. Örgünün arka yüzünde tüm ilmeklerimizi haraşo olarak örüyoruz. Haraşo örerek başa kadar gidelim. Döndük örgünün ön yüzüne. 3. artmalarımızı yapacağız. 3. artmalarımızı yaparken kenardan 3 ilmek haraşo. Birinci artma yaparken kenardan bir ilmek ördük. İkinci artma yaparken kenardan 2 ilmek. Üçüncü artma yapacağım. Kenardan 3 ilmek haraşo. Ördüğüm ipi sağdaki şişe doladım. Birinci artmamı yaptım. Arada 18 ilmek haraşo. Burası 18 ilmek hiç değişmiyor. 18 ilmekle devam ediyoruz. Arttırdığımız ilmekler burada kenarda çoğalarak devam ediyorlar. 18 ilmeğimi haraşo olarak ördüm. Ördüğüm ipi sağdaki şişe doladım. İkinci artmamızı yaptık burada. Burada iki artmanın arasında şu anda 5 tane ilmeğim var. 5 ilmeğimizi haraşo olarak örüyoruz. Burası da birinci artmada 1 ilmek vardı. İkinci artmada 3 ilmek vardı. Üçüncü artmayı yapıyorum. 5 ilmek var. Burada iki yerde artma yaptığım için bu ortası 1, 3, 5, 7, 9 diye çoğalarak devam edecek. Burada 5 ilmek haraşo. Yine ördüğüm ipi sağdaki şişe doladım. Bir artma daha yaptım. Üçüncü artmamızı yaptık burada. Arada yine 18 ilmek haraşo.
Yani sol şişimizde 3 ilmek kalana kadar haraşo örerek gidiyoruz. 18 ilmeğimi haraşo olarak ördüm. Yine ördüğüm ipi sağdaki şişe doladım. Dördüncü son artmamı da burada yaptım. Sol şişimde 3 tane ilmeğim kaldı. Kalan 3 ilmeğimi de haraşo olarak örüyorum. Döndük örgünün arka yüzüne. Örgünün arka yüzüne hiç artma eksiltme hiçbir şey yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimizi haraşo örerek başa kadar gidiyoruz. Şu ana kadar patiğimizde 3 tane artma yaptık. Patiğimizin taban kısmı için 5 tane artma yapalım. Yani 59 ilmek olana kadar bu şekilde kenarlardan ve orta kısımdan arttırarak örelim. Patiğimizin taban kısmındaki artmalar için kenarda şöyle üçgen bir artmamız oluştu. Orta kısımda da V şeklinde artmamızı tamamladık. 5 tane artma yaptık. 59 ilmeğe ulaştık. Patiğimizin genişliği bizim için yeterlidir. Ama taban kısmı biraz daha kısa. Şimdi bunu uzatacağız. 59 tane ilmeğimiz var. Başka artma yapmıyoruz. 59 ilmekle haraşo örerek patiğimizin boyunu biraz daha uzatacağız. 59 tane ilmeğim var. Hiç artma yapmıyorum. 4 sıra daha haraşo olarak örelim. Patiğimizin taban kısmı için 59 ilmeğimizi 4 sıra daha haraşo olarak ördük. Şuradan baştan itibaren sayın. Toplamda 7 diş haraşo oldu. Şimdi burun kısmındaki şurada öndeki eksiltmelerimizi yapacağız. 59 tane ilmeğim var. 59 ilmeğimizi 26, orta kısımda 7 ve kenarda da 26 olarak 3'e ayırdım. Şimdi eksiltmelerimize başlıyoruz. Kenardan ayırdığım 26 ilmeğimizin 24 tanesini haraşo olarak örüyorum. Örgünün ön yüzündeyiz. Eksiltmelerimizi de örgünün ön yüzünde yapacağız. Ayırdığım 26 ilmeğin 24 tanesini haraşo olarak ördüm. 25. ve 26. ilmek. Burada ikisini birlikte ördüm. Burun için birinci eksiltmemi yaptım. Burnun tam ortasında arada 7 ilmek haraşo.
Ve 7 ilmeğimi ördüm. Sol şişimde de 26 tane ilmeğim kaldı. 26 ilmeğin 26.sı ve 25.si. Buradan 2 ilmeğimi birlikte ördüm yine. Burada 24 tane ilmeğimiz kaldı. 24 ilmeğimizi haraşo olarak örüyoruz. Önde iki yerden eksiltme yapıyorum. Kalan ilmeklerimizin hepsini haraşo örerek başa kadar gidiyoruz. Döndük örgünün arka yüzüne. Örgünün arka yüzünde şu anda 57 tane ilmeğimiz kaldı. 2 tane ilmek eksilttik. 57 ilmeğimizin hepsini haraşo örerek başa kadar gidelim. Örgünün arka yüzünde eksiltme yapmayacağız. Eksiltmelerimizi de örgünün ön yüzünde yapacağız. Döndük örgünün ön yüzüne. Burada ikinci eksiltmelerimizi yapacağız. Eksiltmeler için kenarda 25 tane ilmeğim var. 25 tane ilmeğimizin 23 tanesini haraşo olarak örüyoruz. 23 ilmeğimi haraşo olarak ördüm. 24. ve 25. ilmek. İkisini birlikte ördüm. Burun kısmı için ikinci eksiltmemi yaptım. Eksiltmeden sonra 7 ilmek haraşo. Burada hep 7 tane ilmek olacak. İki eksiltmenin arasında 7 tane haraşomuz var. 7 ilmeğimi ördüm. Sol şişimde 25 tane ilmeğim kaldı. 25. ve 24. ilmek yine. İkisini birlikte ördüm. Sol şişimizde 23 tane ilmeğimiz kaldı. Kalan 23 ilmeğimizi de haraşo olarak örüyoruz. Bu şekilde ikinci eksiltmelerimizi de tamamladık. Şu anda 55 tane ilmeğimiz kaldı. Bu şekilde örgünün ön yüzünde burun kısmından eksilterek devam edeceğiz. 2 tane eksiltme yapıyorum. 2 yerde eksiltme yapıyoruz. Döndük örgünün arka yüzüne. Örgünün arka yüzünde tüm ilmeklerimizi haraşo olarak örüyoruz. 55 tane ilmeğimiz var.
Döndük örgünün ön yüzüne 3. eksiltmelerimizi yapacağız. 3. eksiltmeler için burada 24 tane ilmeğimiz var. 24 ilmeğimizin 22 tanesini haraşo olarak örüyoruz. Burada her defasında birer ilmek eksilterek devam ediyoruz. İlk ayırdığımızda 26 tane ilmeğimiz vardı. İkinci eksiltmede 25 tane ilmeğimiz kaldı. Üçüncü eksiltmeyi yapıyorum. 24 tane ilmeğim var. 24 ilmeğimizin 22 tanesini haraşo olarak örüyoruz. 22 ilmeğimi ördüm. 23. ve 24. ilmek. İkisini birlikte ördüm. 3. eksiltmemi burada yaptım. İki eksiltmenin arasında 7 ilmek haraşo var. Bu hiç değişmiyor. Hep 7 ilmekle devam edecek bu orası. 7 ilmek ördük. Sol şişimizde 24 tane ilmeğimiz kaldı. Buradan 24. ve 23. ilmeği ikisini birlikte ördüm. Bir eksiltme de buradan yaptım. 22 tane ilmeğim kaldı. Kalan 22 ilmeğimi de haraşo olarak örüyorum. Patiğimize bu şekilde devam edeceğiz. Orta kısımda şuradan ve şuradan eksiltme yapıyorum. Her seferinde kenardaki ilmekler birer tane eksilerek devam edecekler. Şu anda 3. eksiltmemi yaptım. Patiğimizin burun kısmından bu şekilde 12 ilmek eksilteceğiz. 12 ilmek buradan eksilteceğim. 12 ilmek buradan eksilteceğim. Yani 59 ilmekle başladığım ilmeklerim 35 ilmek kalana kadar bu şekilde patiğimizin örgünün ön yüzünde burun kısmından eksilterek devam edelim. Patiğimizin burun kısmında iki yerden eksilterek geldik. 12 ilmek buradan eksilttim. 12 ilmek buradan eksilttim. 59 tane olan ilmeklerim şu anda 35 tane kaldı. 35 ilmek kaldığında eksiltmeleri bırakıyoruz. Ana kuzusu ipimize geçiyoruz. Buradan kenardan yeşil ipimi kestim. Yeşil ipimi biraz uzun kestim. Bu iple de dikeceğim. Kenardan örgünün arka yüzünde ana kuzusu ipimi ekledim. 35 tane ilmeğimiz var. Ana kuzusu ipimizle haraşo örmeye başlıyoruz. Başka ilmeklerde eksiltme artma hiçbir şey yapmayalım. Şöyle örmeye başladık. 35 ilmeğimizi 8 sıra haraşo örüp bitirelim. Patiğimizin ağız kısmında tüylü ana kuzusu ipimizle de 8 sıra ördük ve bitirdik. Patiğimizi dikmek için örgünün arka yüzünü çevirdik. Şöyle ikiye katladım. Yeşil ipimle tam şuradan dikmeye başlayacağım. Yeşil ördüğüm yeri yeşil iple, üst kısmı tüylü yeri de beyaz iple dikeceğim. Buradan zaten ipimi uzun kesmiştim. Hemen buradan dikmeye başlıyorum.
Yeşil ipimle dikiyorum. Şöyle geriden batıp ileriden çıkarak. Tekrar geriden battım, ileriden çıkıyorum. Patiğimizin arka kısmını ve alt kısmını bu şekilde dikelim. Patiğimizin arka kısmını ve alt kısmını diktik. Bu şekilde patiğimizi tamamladık. Bu patiğimiz 2 yaşındaki çocuklara rahatlıkla olabilecek bir patik oldu. Siz daha büyük veya daha küçük yapmak isterseniz yorum bölümünden sorabilirsiniz. Ben sizlere oradan yardımcı olmaya çalışırım. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma üye olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.